Günaydın. Bugün Kore'de Ebeveynler Günü. Bizdeki gibi anneler ve babalar gününü ayrı kutlamıyorlar. Birlikte kutluyorlar. Böyle bir gün yapmışlar. Ben de Yumbu'nun annesine hediye almak istedim. Ama tek başıma seçmek istemedim açıkçası. İşte bedeni uymazdır, beğenmezdir <laughs> falan diye uğraşmak istemedim. Birlikte gidip alışveriş merkezine birlikte seçeceğiz. Yumbu'nun babasına da hediyeyi artık Yumbu alacak, Yumbu seçecek. Eyvah eyvah. Dışarıda aşırı yağmur yağıyor şu an. Yine kış geldi ve soğuk, aşırı rüzgar esiyor. 이거 엄청 부드러워요. 한번 만져보세요.
오,
진짜 부드러워요.
뭔데?
이거 입으면 안 입을 것 같은 느낌.
캐시미어 막 그런 거야? 봐봐.
만져봐.
호호.
버들버들.
아까 그 남색?
응, 그런 스타일스러워 사는 게.
어떤 이런 색깔?
아까 마비.
마음에?
어, 마비 자켓.
아, 운동 스타일.
그 운동 스타일이 아니고 바바리, 버버리 스타일이지, 바바리. 왜냐면 이런 옷은 집에서 이렇게 <laughs> 입어서
어, 그거 괜찮은데?
안 싫어. 너무 할머니 옷 같아.
그래?
너무 할머니 스타일 같은데? 괜찮아.
남색은?
부모님 가끔은 그렇게 입으니까 모르겠어요.
내가 할머니가 찍는다고?
제가 이렇게 어른 스타일 입으라고 할 때 너무 어른 스타일 하라고 이런 거 보냈어. Arkadaşlar, kaynanamı <laughs> beğendiremiyorum kıyafet. Tarzımız çok farklı o yüzden. Olsun. İnşallah bugün buluruz. Bulamazsak da internetten alırız.
너무 정장 같지 않고 약간 캐주얼스럽게.
괜찮은데?
네, 옷은 괜찮아. 옷은 입어.
일본인 같아.
다른 느낌 됐어.
일본인 같아. 사무라이 같아. <laughs> 사무라이 개비.
이거 나한테 커. Kıyafet bulmaya çalışıyoruz ve çalışan sallıyor da sallıyor, aynı Türkiye'deki gibi işte bu dünyada en çok size bu yakışıyor bilmem ne.
아니 근데 컬러는 이게 더 잘 받아. 긴 톤에.
Bu daha güzel bence.
나중에 이제 원피스 같은 거 이게 원피스 하나만 이렇게 민망할 때.
벤데. 벤데 벤제.
<laughs> 훨씬 더 날씬해 보여요.
다 güzel.
반동이 보이긴 하지?
네, 이거 진짜로 이거 이렇게 입어요. 이거 까리지 마세요.
<laughs>
그 가격 너무 적게.
아까 89,000원짜리.
엄마들 왜 내가 엄마가 좋아하면 나한테도
얘는 79,000원짜리.
응.
입어보라고.
옷도 다 다르고.
얘는 왜 또?
얘는
Yoruldum.
Kıyafet alışverişimi internetten yaptığım için bin kez şükrettim şu an. <laughs> Ben kıyafet için alışverişe gitmeyi sevmiyorum. Genelde internetten alıyorum. Böyle seç, beğen, dene zor geliyor bana. Modellerin üstünde direkt görüp seçmek daha kolayıma geliyor.
Doğru.
Acıktım, karnım acıktı.
Ben de acıktım. Çok acıktım.
옷이 집에 많아서 그래. 그 디자인은.
색깔은 없잖아.
이 색깔이 없는 것 뿐이지.
다 어두운 색깔이잖아요. 이거는 하나 하나 이렇게 입어도 포인트예요, 포인트.
맞아요. 역시.
블랙?
이게 정장 스타일이잖아, 이게.
Senin annen neden böyle?
그치? 어? 왜?
어머니, 이 색깔은 얼마나 좋아.
상품권 행사 있어요. 얼마나 20만 원.
<laughs> 이거 괜찮네.
어때, 어울려요?
Çok güzel, çok güzel.
Aşkım. Senin annen neden böyle?
Senin annen.
<laughs> Senin annen.
Senin annen.
Senin annen.
Senin annen.
Senin annen neden böyle?
Benim annem, 근데 benim annem de 똑같아.
<laughs>
쇼핑은 원래 안 가, 안 좋아하는데 가면 엄청 오래 있어.
아,
지금 신발도 아주 좋아요. 신발 이게
드디어 benim seçtiğime geldi en sonunda.
드디어 핑크. 어,
Gezdik gezdik.
Çok doğru, çok doğru.
일단은 뭐 저기 뭐야, 저기 뭐야, 포도가 어떤 하나 더 있잖아.
네.
아니, 아니, 그치? 좀 없네. 좀 아니 좀 저렴한 거로 그냥 이런 걸로 했잖아.
Yorgunun musun? Yorgun musun?
Enerjim bitti, pilim bitti benim, şarj ederim.
됐어요?
네. 어머님 마음에 들었어요?
Kafede geldik.
내가 좋아하는 빵.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Kafeye geldik.
근데 manzara çok kötü.
Oh oh. Manzara çok kötü. Gayet güzel. Ne istiyorsun daha?
응?
Güzel güzel. Video çekmeden yediğim için azar işittim kocamdan.
핑크.
Arkadaşlar bu duyduğunuz sesler bizim apartmanın yanından geliyor. Sitenin içinde pazar açmışlar. Her yıl yapıyorlarmış böyle bir etkinlik. Bayağı <laughs> güzel duruyor. O yüzden hemen hazırlandım. Yani öyle çok hazırlanamadım ama direkt hazırlandım hızlı hızlı. Çıkacağım sizin için video çekeceğim.
Gidelim bakalım.
Gidelim. Oha. Oha, çok fazla insan var.
와, 뭐야. Çok büyük.
아, 박수 한번 보내주세요. 뜨거, 아, 뜨거. 빨리 빨리 앉아. 아, 큰일 났네. 아우, 손가락 다 타겠네.
Ay. Bugün olacağını bilseydim pazarın akşam yemeği yemezdim. Çok ice cream.
Çok.
Çok iyi.
일단 인사 한번 해보자.
좋아. Restoran gerçekten çok fazla açılmış. Sanki gerçekten bir pazara gelmiş gibi. 네, 이거랑 이거 반반 해주세요.
5개, 누텔라 5개.
네. Ben bu atıştırmalığı çok seviyorum. Kore'ye gelirseniz mutlaka yiyin.
6,000원이. 네, 6,000원 받았습니다.
네, 감사합니다.
잘 먹겠습니다. <laughs>
이거 진짜 맛있어요. 초코 있는 거. 어때? 초코 진짜 맛있네.
엄청 다른데 뭐가 그렇게 맛있어. 엄청 달콤하고.
Gondol gondol getirmişler.
미니 바이킹.
Oha, bu ne? Bu ne?
몰라. 밀미오름. 어벤져스? 자기, 이거 셰케르야. 셰케르 사드.
Çok lezzetsiz gözüküyor.
셰케르 사드.
Çok çirkin gözüküyor. Yiyecek misin taco?
자기는
Ben fark etmez.
패스?
Ben tokum.
탕후루?
치즈 냄새나.
헤어르 감자 하나 먹자.
Arkadaşlar ne zaman böyle bir pazar görsem direkt patates yemeye gidiyorum. Çünkü peynir tadı çok güzel.
감사합니다.
감사합니다.
안 뜨거워?
뜨거워요?
<laughs> Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel. Hı?
<laughs> Gelin.
Çok lezzetli. Sen de ye. Benim aşkım akşam yemeği yemedi sırf benle buraya gelebilmek için. Eve gelir gelmez ben buraya gidelim dedim.
Lezzetli.
Değil mi? Lezzetli.
번데기.
번데기 ne?
묘제.
Aa, böcek.
Korelilerin yediği ipek böceği.
Çok lezzetli. Bu çok lezzetli.
Oh, sus sus.
Deniyor musun?
Çok lezzetli. Sen ye.
Hı?
Sen ye. <laughs> Sen de ye. <laughs> Yemiyor. Çok tatlı değilmiş, bebeğe bak ya.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Ha?
Almayayım. Benden olsun abi.
Hayır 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 hayır. Söyle söyle.
Benden olsun.
Buraya kadar gelmişsin.
Cidden benden olsun.
Hayır hayır.
Ya olsun, ben her gün izliyorum böyle. Benden olsun. Cidden benden olsun.
Ya, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Türk işte. <laughs>
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
터키 사람이라고,
돈 안 내고?
Ne?
터키 사람이라고 반가워서 그냥 주는 거야.
어때?
어. 엄마, güzel 해줘, güzel.
이제
<laughs> Güzel mi?
<laughs>
찹쌀떡 같아.
이게 쫀득쫀득해.
쫀득쫀득해.
그 유명한 거야. 쫀득쫀득한 걸로 유명한 거야.
그래서 이렇게 노는 거야.
Çilek çok güzel. Çilek çok güzel.
Değil mi?
응.
Yumbu'nun canı hot dog çekmiş. Hot dog ye bakayım aşkım.
오,
İçinde şeker olan bir şey. Ekmek gibi. Çok gürültülü. Karides kızartması almaya geldik. Yumbu'nun annesi onu yemek istiyor galiba. Baya yaklaşmış. Canı çeker gibi bakıyor. Alalım ona da. <laughs> Çikolatalıdan bir pakette o dondurmacı çocuğa aldık. Teşekkürümüzü göstermek için. Takoyaki, Japon atıştırmalığı.
매운 치즈가 많이 매워요?
Ahtapotlu. Ben bunu pek sevmiyorum. Yani alışamadım daha tadına. Yumbu yiyor. Ben bir tane falan tadına bakıp bırakıyorum genelde. Yumbu'nun canı çekmiş.
이거 Japon 스타일.
İli var.
<laughs>
Buraya gel. Bunu da peynir sosu yedik. Ben peyniri çok seviyorum diye. Her şey peynir sosu yiyorum.
야바시에 부촉수장 직카드에
Biliyorum.
촉촉수장.
Biliyorum.
텐데?
<laughs> Umarım 괜찮으세요?
못 먹어.
Bunu bir kere yemiştim, aşırı sıcak. İçi böyle sıvı, o yüzden daha da sıcak. Böyle dışı o kadar şey değil ama içi kaynar.
와. 수장무.
그다음 그 맛이 안 나는 것 같아. 매운맛을
Ben tadını sevmedim. Nasıl? Sıcak mı?
오.
Lezzetli mi?
그래.
X turda seçimde oy verememiştik. Yanlış tarihte ve yanlış saatte gitmiştik. Ama bu sefer doğru saatte ve doğru tarihte gidiyoruz. Ve bu benim hayatımdaki ilk oyum. İlk oyumu kullanacağım. O yüzden heyecanlıyım. Hemen babamı arayıp sordum nasıl ne yapmam gerekiyor falan. Video izledim internetten ama yok, beni kestirmedi. O yüzden içimi rahatlaması için babamı arayıp sordum. Öyle şimdi gidiyoruz. Sen kime oy vereceksin? He? Sen kime oy vereceksin? <laughs> Geldik. Ay, yoruldum.
Bitti mi? 벌써?
Hı. Gidelim. Peçete ver.
막, 막, 막. <laughs> 부자, 부자 올드.
Allah'ım yarabbim ya. Evet, <laughs> az önce gördüğünüz görüntüleri hayatımın ilk kuş sıçışında yaşadım. <laughs> Bu bir şans mı? Bu güzel şeyler olmasına mı delalet ediyor bilmiyorum. Çünkü tam video, yani tam oraya geçmeden önce videoda inşallah ülkem için hayırlı şeyler, güzel şeyler olur demiştim. Ve böyle bir şey oldu. <laughs>